Arnavutköy'de üniversitede eğitim gören öğrencilerimizin ailelerinin desteklendiği bir programın icrası için bir aradayız. Uzunca yıllar geçmiş dönemlerden itibaren Arnavutköy'ümüzde eğitim ve öğretime katkı sunmaya gayret ediyoruz. İnşallah bu yılda ailelerimize üçer bin lira eğitim desteği vermek suretiyle biraz olsun ihtiyaçlarını giderebilmenin kaygısı içerisindeyiz. Maksadımız bu. Geçmişte birçok öğrencimizin bu burslarımızdan, eğitim yardımlarımızdan yararlanarak bugün mezun hale geldiğini ve bizlere bu konuda teşekkürlerini ilettiklerini biliyoruz. Bu da bize büyük bir haz veriyor, büyük bir gurur veriyor.
İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden iki bin on dört yılında mezun oldum. iki bin on üç yılında belediyemizin sağlamış olduğu aile yardımından ben de yararlandım. Yanlış hatırlamıyorsam başkanım, o dönem o aile yardımıyla iki bin on üç yılında üçüncü sınıftaki bütün kitaplarımı almıştım.
Ne güzel.
Hiç alttan dersimiz olmadan, daha doğrusu büte kalmadan üniversiteden mezun olduk. sekiz yılda da mesleğimizi icra ediyoruz. Bize sağlamış olduğunuz bu katkılardan dolayı hem belediyemize, belediyemiz şahsında sizlere çok teşekkür ederiz başkanım.
Kızım İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi ikinci sınıfa geçti bu yıl. Belediyenin yardımları başkanımızın dediği gibi belki bir aileyi böyle komple şey yapmıyor ama bizim hep hakikaten en dar zamanımızda geldi.
Benim kızım Bilecik Edebali Üniversitesi'ni kazandı. İşsizdim, daha işe de girmemiştim. O da ilk sene gidiyordu üniversite, ne yapacağız, ne edeceğiz diye düşünürken Allah Rabbel Alemin Haşim Baltacı başkanımızı çıkardı, burs verdi. Valla dört senedir okuyor, bursunu alıyor. Allah bin kere razı olsun.
Ee, çocuğum İstinye Üniversitesi medya bölümünde okuyor, İngilizce eğitimi alıyor iki yıldır. Eğitim yardımı alıyor. Bundan dolayı belediye başkanımıza ve bütün yetkililere çok teşekkür ederim.